Herkese merhaba arkadaşlar. E, Modlu Survival yedinci bölümündeyiz. E, bir önceki e, çektiğim e, az önce şunları yaptık. E, bunlar bize lazım değil yalnız. Şimdi saksıdan saksıdan şunları yapmıştık. Heh, kil toplamıştık bir de. Şimdi onu niye yaptık? Bam bam. Şimdi açıklayacağım. Ee, yayımızı bu videoda yapmak istiyorum. Ee, ya iyi. Ama amaç bu değil yani. Bunlardan çıkan şeylerle bunu yapmayacağız. Yani öyle öyle yapmıyoruz. Yani amaç o değil. Onu söyleyeyim. Amaç o değil. Onu söyleyeyim de yani yanlış anlamayın. Şunu da atayım. sekiz tane olmuyor ki, bekleyeceğiz mecbur. E şunu da yapacağız. Ondan hemen sonra. Neyse devam edelim. Böyle aha işte bu, bu lazım bize olan. Şimdi o oku yapmak için bizi sledge nipple sledge ya. <gasps> Gel. Gel buraya. Silikon yapacağız seninle. Bir dakika. Heh. Şimdi buraya gelip de bunu nasıl yapacağız? İşte bütün ha. Bunun için de madene geçeceğiz, gideceğiz arkadaşlar. Onun için de kazma yapacağız. Şimdi kazmamızı yaptık. Şimdi M'ye basıp M'ye gidelim. Ev yani ev. Bunu az önce yapmıştım. Şunu kıralım. Elmas lazım ya. Elmas var ama bir tane bulmuştuk. Onu servet kıracağız. Sonra kesik. E, barut da ihtiyacımız olabilir. Yani bunda her şey ihtiyacı var yani. Heh. E, ma çok güzel oldu örümcek bizi. Örümceği dövdük de sonra şey gelmesi. Ya yapacağız ya.
İşte abi. Nasıl yapılacak? Ha işte kral ba o baya yani şu, o baya bir obsidyen gerekiyor bize. Onun içinde bir dakika. Ha e, illaki obsidyeni kırmalıyız. Onsuz bir çaresi yok. Yani onsuz yapamayız arkadaşlar. Allah, bunu görmedim. İnşallah ölmem. <laughs> Neyse geri dönelim. Burada kömürden başka bir şey yok. Ölmeyeceğim. Ölmem. Ben ölmem. Merak etmeyin arkadaşlar. Git. Gel gel gel. Gel. İşte o bu yer bu yüzden gerekiyor arkadaşlar. Şimdi loot bag çıktı, onları alacağım. Ekmeği at ya. At. Hadi bir yer, hadi bir yer diyorsun sen de. Heh. Ok yapacağız arkadaşlar. Ama baya baya bir şey lazım ya. Modlu oynuyoruz. Kaçıncı katmandayız? Birazcık inelim ya. Onda aramaya başlayalım. onuncu katmanda. Oğlum ben bir keresinde milyon tane elmas bulmuştum da. Şimdi şöyle rastgele kazacağım. Ee, şunları attım. Şunu attım. Sonra şunu ay, onu atma. Tamamdır. Envanterimizi birazcık da olsa şey yaptık. Düzenledik. Devam. Devam ki. Kayıttayız değil mi? Az önceki video gitti çünkü.
Bir dakika. Ha, görmedim. Bir de elmas çıkıyormuş ya. Arkadaşlar eğer elması görmediysem hemen söyleyeyim, ben oraya bakarım. Bakın yani. Bunu sadece... Dur, şurada bir maden var, oraya doğru gidiyorum. Hı. Biraz sonra varacağız. Oğlum bakacağım şurada bir maden var mı? Çok merak ettim. Ha, üstümüzdeymiş. Bakalım kaçıncı katmanmış. Ha, yirmi, burada elmas çıkmaz. Biz, bu, biz buradan gelmiştik değil mi? Oha, ne kadar kazmışız. Hepsini geri aldım değil mi? Ay şimdi işim varsa atacağım onları ya yine. Ha, burası değil orası. E neyse. Ha, bura. Evet, arayalım. Aramaya devam. Hep böyle yürüyeceğim artık. Kazma kırıldı. O kadar da kazıyoruz ki. Oğlum elmas bulmak bu kadar mı zor? E ben bildiğime göre bayağı zor ama yani ben deli gibi buluyordum da bu sefer hiç bulamadım. Eğer varsa ben bakıyorum da kafama mafıma da bakayım da.
Oğlum bir dakika şurası. Abi ya. Burayı kırmışım. Diyeceğim de. Yani. Elmas bulursam eğer iki tane olsun bana yeter. Bak iki tane elmas istiyorum. Bak fazlasında gözüm yok. Oğlum envanterim bitti. Eve ışınlanalım. Şurayı tak. Ay. Sadece geceleri uyuyabilirsin diyor. Ha. Şunu da alalım. Şunu da alalım. Devam ki. Şurada kaç tane koal power olmuş? Güzel. Hala mı pişiyor? Gerçekten on dört tane mi olmuş? Bir dakika, bunları şey yapmalıydık. Dur. Unuttum. Bir dakika, ben oraya waypoint aldım mı? Ya abi. Ben oraya niye waypoint almadım? Dur bir M M'ye ışınlanayım da. Oğlum ben oraya nasıl gideceğim şimdi tekrar? Ya hatırlamıyorum. Abi üzgünüm de. Abi. Kaçıncı katmandayız? Oh. Mutluyum be buradan. Mutluyum. Elmas! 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 Elmas, elmas, da elmas yanım. Ben gerçek mi görüyorum yoksa ben hayal mi görüyorum? Ben gerçek mi görüyorum yoksa hayal mi görüyorum? Gerçek mi görüyorum? Buraya waypoint aldım değil mi? İnşallah bakacağım şimdi. Oğlum şuradan gitmiştik. Neyse en azından yolu hatırlıyorum. Creeper senle hiç uğraşamam. Patla umurumda değilsin.
En azından yolu hatırlıyorum da yani. <laughs> Elmas gidiyordu yoksa. Allah, yandım. Eğer iki elmas yoksa git. Git. Hadi abi. Bakın ikisini kız-, kıracağım sadece. Sadece iki tane kıracağım. Bu bir, bu da iki. Diğerlerini servetle kıracağım. Şimdi, şimdi em, dur. Buraya elmas diye kaydedelim. Elmas. Bakın fazla diye emos diye kaydettim bunu. O ikisini servet olunca şey yapacağım. Seni de servet olunca yapacaktım ama artık sen gittin abicim. Uf, canım sıkıldı. Hani oğlum buraya gelmesi. Sen niye buraya gidiyorsun? Çok sinir ettiler ya. Şimdi crafting table'a geliyorum abi. Şuradan yapıştırdım. Ve elmas kazmamız da hayırlı uğurlu olsun diyorum ben. Hayırlı uğurlu olsun be. Bize hayırlı uğurlu olsun. Şimdi bize su kova lazım. Ne için? Şimdi kova yaptık ya. Neyse. Hı. Şimdi buraya geliyoruz. Hı. Meme ışın. Ee, burada madeni ışınlanıyoruz. Lav arayacağız. Burada bildiğin işi yokmuş gibi lav arayacağız. Ya da kamyon. Ya da kamyon. İkisinden birini arıyoruz. Allah. Oo. Kankalar. Bakın. Sizinle kendi ya bir heh, dur. Tamamdır. Yemen varmış. Sıkıntı yok.
Oradaki her şey üstüme aldı. Neyse, kamyon gibi bir yer arıyoruz. Kamyon arıyoruz daha doğrusu. B M'ye geldik. Bir dakika, kamyon kamyon. Kamyonumuz vardı burada. Abi hatırladım. Koş. Elması ışınlansaydık daha iyi olurdu ama dur. No, ya zombi seninle uğraşacak hiç halim yok. Ha. Abi buraya gel. Suyu al. Bir tane daha elmas var mı? Çok merak ettim. Neyse. Şimdi abi dur. Şimdi hazır mısınız? Evet. Dur envanterim. Envanterim dolu. Obsidyeni alamayız. Şimdi arkadaşlar, şimdi buraya geliyorsunuz. At. At. Sonra şunu da atalım. Şunu da. Şunu da, şunu da. Attık ya. Şimdi arkadaşlar geliyorsunuz. Durun buradan yapalım. Ölmeyelim. Uzun sürecek. İşte bundan bahsediyorum. Bir stek obsidyenimiz oldu. <laughs> Şimdi eve bir gelelim. Şimdi buradan bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, dur, bir, iki, dur kaç oldu? bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. İnşallah doğru yapmışımdır. Yoksa o kadar şey boşa gidecek. Lütfen çakmağımız olsun. Abi çakmağımız yok. Abi çakmağımız yok. Çakmak taşı ve çelik lazım. O çelik. Hadi kıralım şunları da. Çakmak çıkar inşallah. Ha çık, tabii ki de çıkacak. Tamamdır, çıktı. Şimdi hemen koy. Bir tane yeterli. Yalnız bir tane video var arkadaşlar. altıncı bölüm mü? beşinci bölüm mü? Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun da burada sonuna gelelim. Ben e, Nether portalını yakacağım. Ve hoşça kalın.